Selamünaleyküm arkadaşlar, gençler, büyüklerim, ablalarım, abilerim. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kostümlerin ne kadar güçlü olduklarını kontrol edeceğiz. Arkadaşlar bana daha yine Frank çıktı. Arkadaşlar ben bu hesabı, yani hesap değil, oyunu ben de artık çok oynamıyorum. Yani işte 15 like'ın üstünde gelirse bu hesabı içinizden birisine vereceğim. Evet, daha bu karakterlerim yok ama onlar da yakında çıkabilir. Evet, söz veriyorum. 15 like'ın üstünde çıksın. Size bu hesabı vereceğim.
So overpowered.
Evet, karakterlerimi göstereyim.
Uncover the mystery of history.
Kim? Tara, Nita, Bo, Primo, Rosa, Leon ve Shelly.
Ready for composting. Let's go get him.
Evet, şimdi arkadaşlar başlayalım. Şimdi buradan kostümlere tıklayalım. El Bron. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şimdi kendimizi şuradaki robotu öldürelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet arkadaşlar, şimdi Barley ile devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vuruş Barley. Evet arkadaşlar, şimdi mağara adamı Frank'le devam ediyoruz. Bam. Evet, neyse devam edelim biz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet arkadaşlar, şimdi Leon'la devam edelim.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9. Evet arkadaşlar, şimdi Brock'la devam ediyoruz. Arkadaşlar Brock'un ismini unuttum. Kostümünü. Evet. Arkadaşlar hemen şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar. 7 vuruş. 7 vuruşa öldü Brock. Hemen şimdi El Primo'yla. Evet arkadaşlar, şimdi El Primo'yla hemen ne yapalım? Şaka. Şimdi kaç vuruşla ulti dolduracağız? 3 vuruşla ulti dolacak mı? 1, 2 ve 3 doldu. Evet. Şimdi ise sırada Barley'imiz var. Arkadaşlar şimdi buraları kesmeyeceğim. Videoda çok kısa olmasın diye. Bakalım Barley kaç vuruşta ulti dolduracak. 1, 2, 3. 3 vuruşta ultisini doldurdu Barley'imiz. O da 3 vuruş. Şimdi ise mağara adamı Frank'le devam edelim. Bence Frank 4 veya 5 vuruşta ulti doldurabilir. Hemen deneyelim. Ve birazcık yakından vuralım. Bam. 3 vuruşta yine bir 3 vuruş. Şimdi ise Seri Leon. Hemen.
Let's go!
Hemen yapalım. 1, 2, 3 vuruşta yine 3 vuruş Leon'umuzdan. Bu sefer Brock'tan. Ay şimdi rahatsız etmeyi de alalım.
Let's do this.
Yani sonra Tuana'ya tekrar geri dönerim.
Time to move to the boombox groove.
Evet, şimdi. Hadi hatta bunu da dibinden vuralım çünkü 1, 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, ben bunları size anlatayım. El Primo 3 vuruşta ulti doldurdu robotta. Sonra işte Akçaağaç Barley 3, Mağara Adamı Frank 3, Seli Leon 3, Brock sahilde 4 vuruşta. Şimdi ise hemen ultisiyle kaç vuracak? Hemen. Evet, ulti atarak ulti doldurabilecek mi? Attı. Hayır, dolduramadı. Onu o zaman H yazalım. Akçaağaç Barley ile deneyelim bakalım. Ultisiyle ulti doldurabilecek mi? Arkadaşlar size biraz saçma gelebilir ama yani. Attım hepsini. Bakalım. Doldu mu? Hayır. Hemen H'mizi de yazalım. Şimdi ise mağara adamı Frank. Bence arkadaşlar ben Frank'ten çok umutlu değilim. Evet. Frank'imiz de dolduramadı. Şimdi ise Leon. Arkadaşlar isterseniz Leon'la hiç denemeye gerek yok. Yani çünkü öyle bir şey yapamaz.
What's this?
Hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
See ya.
Ben Leon'la direkt D yazalım, diskalifiye.
Oh yeah.
Brock sahilde. Hatta D I yapalım ki diskalifiye oldu belli olsun. Yani. Evet.
Move those feet to the boombox beat.
Evet. Brock dolduruyor.
Oh yeah, turning up the boombox.
Basta.
Goes boom. Rocket rain.
Nasıl? Bunda neden doldurmadı?
Oh yeah, turning up the boombox.
Aa, yine doldurmadı.
Move those feet to the boombox beat.
Arkadaşlar çıkıp bir daha gireyim.
Oh, you got destroyed. It's go time.
Evet.
Boom.
Nasıl ya?
Oh yeah, turning up the boombox. Move those feet to the boombox beat. Rocket rain.
Nasıl ya?
Oh yeah, turning up the boombox.
Şöyle atacağız, anladım.
Box goes boom.
Yok, anlamamış. İyi olsun. Evet arkadaşlar, bu elimizin kazananı şu anlık hesaplıyorum. El Bron. Evet arkadaşlar, El Bron kazandı. İkincimizde mağara adamı Frank. Evet arkadaşlar, ve bir videonun sonuna daha geldik. Hepinizle bay bay. Yarın kanalımda Free Fire videosu gelecek. Evet, bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Bir de bir like'ınızı eksik etmeyin. Ve hepinize bay bay. Yarın bekliyorum mutlaka. Bay bay.